Bakalım ne yaptık? Şimdi arkayı, yani tek bir tarafı birbirine ekledik. Bu arkamızı oluşturuyor. Şimdi bu ön yüzümüz. Çünkü eklemeyi önden yapıyoruz. Son sıramı ördüm ben, bitirdim. Şimdi bunu tersten, yani ön yüzü önünüze baksın. Şimdi bunu tersten katlayın. Bakın bu şekilde katladık. Tabii ben voila bir tarafı katladım. Çünkü bir tarafın omuzunu yaptım. Şimdi size bir omuz birleştirmeyi göstereceğim. Hırkamız bu şekilde meydana geliyor. Omuz birleşmeyi göstermeden önce eğer bu renkleri beğendiyseniz, hani ben de bu renklerden çalışayım derseniz, Alize Ekstra'nın nefti yeşil, koyu sarı ve kremini kullandım. Nefti yeşilin numarasını tekrar vereyim. 29. Koyu sarımızda kaçmış? 488. Krem rengini vermiştim zaten. Şimdi son sırada yaptığınız renkle her zaman birleştiriyorsunuz. Unutmayın. Şimdi benim bu koyu sarım biraz az kalmış. Buradan bir tane açalım bebeğimizi. Bakın. Arkayı önden birleştirmiştik. Yani ördüğümüz yüzden. Kolları, yani omuzları pardon. Omuzları tersten birleştiriyoruz. Bu dışı, bu içi. Yani tersten. Bunun için de ne yapıyorsunuz? Kolun şu başına gelin. Bakın ipinizi alın. Şu baştaki ikili köşeniz var ya, köşe. Köşenin o iki tane zincir çektiğimiz yerde batırın tığınızı. Şöyle ipinizi bir alın. Şöyle bir sabitleme değil de şöyle bir tutturun. Arkadan çektiğiniz zaman ben şimdi şunu şuraya hemen bir tane de düğüm atacağım. Sonradan bunların içine çeker güzelce dikersiniz. Şöyle bir düğümümü atayım. Bu kaymasın devamlı çünkü örerken. Sonradan sabitleştiriyoruz. Bakın ikili yere battım. İki tane zincirimi çektim. Şimdi buradaki teknik farklı. Birleştirme tekniği. Karşılığı olan yine köşe, bu boşluğa batın, sabitleştirin. Bitti. Şimdi teknik dediğim burada.
Tek yapmanız gereken her bir karşılıklı olarak trabzanların üstüne gelmek. Şimdi ilk önünüzdeki trabzana batıyorsunuz, ipi alıp çekiyorsunuz, bırakmıyorsunuz. Karşılığı olan, yani öbür taraftaki ilk trabzanın tepesine yine batın. Bakın burada. Yine ipinizi çekin. 3 tane ipiniz oluyor burada. Bunları birlikte çekelim. Bir daha bakın. İkinci trabzanım. Bat, ipini çek. Karşılığındaki ikinci trabzana bat, ipini çek, birleştir. Üçüncü trabzana geldim. Bat, çek. Karşılığındaki üçüncü trabzan. Bat, çek, kapat. Boşlukları nasıl yapıyoruz? Boşluklara da yine aynı şekilde zincir çekmiyoruz artık. Batıyoruz. İpi çek, batıyoruz. İpi çek, kapat. Bakın tekrar birinci trabzan, karşılığındaki ikinci trabzan, kapat. Trabzan, karşılığı ikinci trabzan, kapat. Üçüncü trabzanıma geldim. Batır, çek, karşılığı batır, çek ve kapat. Boşluk, batır, ip al, karşı tarafa batır, kapat. Bu şekilde sıraya kadar gideceğim. Bir kez daha ağır göstereyim, sonra ben hızlanırım. Karşıdaki trabzan, kapattım. Battım, pardon. Battım, karşılığına battım, kapattım. Üçüncü trabzanıma geldim, battım, ipimi çektim. Buradan da ipimi çekeyim. Karşılığına yine battım, ipimi çektim ve kapattım. Boşluk. Boşluğa batıyorum, ipimi alıyorum. Karşılığındaki boşluğa batıyorum, ipimi alıyorum. Bu şekilde bütün omuz boyunca çalışıyoruz. Ta ki nereye kadar? Yine bir köşeye doğru geleceğiz ya, köşeden bir öncekine kadar yapıyorsunuz bunu. Tam omuz rahat yetiyor o zaman. Şuraları ben dediğim gibi biraz şimdi hızlanacağım. Omuzu bitirelim. Bu şekilde birleştirdiğiniz zaman, şimdi biraz sonra ters çevirdiğim zaman size göstereceğim. Efekt çok güzel oluyor. Birleştirme gibi durmuyor da sanki örmüşsünüz gibi onu ayrıyetten duruyor. Yine boşluğa bat, karşı boşluğa bat, kapat. Az kaldı.
Ben dediğim gibi bunu 4 numarayla çalıştım. Ben bu tip tığ işlerinde pantolonda da mesela hep 4 numarayı tercih ediyorum. Daha yumuşak, daha rahat düşüyor çünkü örgüleriniz. Örülmesi de zevkli. Ama dediğim gibi 11 sıradan, yani şu 11 sıradan daha fazlasını yapamıyorsunuz. Bu modelde de öyle bir eksiklik var diyeyim. Yani daha büyük çalışmak isterseniz altlardan ekleme yapacaksınız. Çünkü öbür türlü kol büyüyor. Bu sefer çok çirkin bir görüntü oluyor. Yani bebeğe kesinlikle uymuyor. Ben mesela bir arkadaşım bebeğine 7-8 aylıkta ona yaptım. Aynı şekilde 11 tane ördüm ama buraları birleştirdikten sonra şu alttan ipimi tekrar takıp, bakın kol, yani nasıl diyeyim, hani etek kısmından tekrar takıp 3-4 sıra daha böyle kare yaptım dönerek. Ancak öyle yetişti çocuğun boyuna. Yani zaten tığ işinde bir rahatlık var bu tip tığ işlerinde. İstediğiniz gibi oynayabiliyorsunuz, uzatabiliyorsunuz, genişletebiliyorsunuz. Örgüde bunu yapmak mümkün değil maalesef. Bakalım nereye geldik. Bakın az kaldı. Şimdi göstereceğim size nereye kadar olduğunu. Evet. Göğümüzde gök gürleme sesleri çıktı yine piyasaya. Bakın şu baştaki köşemiz. Bu da bir. Birinci, yani nasıl diyeyim? Birinci dolgumuz diyelim, köşemiz. Şuradaki boşluk var ya, buraya kadar örüyorum, bırakıyorum. O omuz tamamlanmış oluyor. Yani son kez bakın boşluğa batıyorum. Karşı boşluğuna batıyorum. Kapatıyorum. Buraya kadar mükemmel yetiyor çünkü bebek boğazı için. Şöyle açtığınız zaman yetiyor. İsterseniz daha büyük yaparsınız. Daha küçük olmaz ama söyleyeyim. Bakın burada bıraktım. Köşe bir tane dolgu. Buradaki boşluğa son kez battım. Benim emektar makasımı da alalım. Buradan hemen şu şekilde kapatıyorum. Çünkü sonradan dikeceğim bunları hepsini içten. Bakın şimdi içten yaptık bunu. Öbür tarafı da yaptığınız varsayın. Şimdi çevirelim hırkamızı. Yani yine ön yüzümüze gelelim. Size omuzun güzelliğini göstereyim.
Gördünüz mü? Çok hoş duruyor bu omuz bu şekilde. Öbür türlü eklerseniz yani arkadaki gibi olmuyor. Bakın ikinci omuz. Şimdi bunu bitirdik diyelim. Buradan ördük, arkamızı birleştirdik. Omuzları unutmayalım. Arka birleştirme ön yüzümüzden, yani örgünün ön yüzünden, omuzlar tersten birleşiyor. Birleştik. Şimdi yapacağımız şu, yakamızı takacağız. Şimdi bunu da size bir göstereceğim. Şimdi yakayı ben yine bu rengin ana rengi koyu sarı olmasını istediğim için sarıyla, yani koyu sarımla yapacağım. Siz içinizdeki herhangi bir rengi de seçebilirsiniz. Buradaki amaç da şu. Şimdi yakamız burada. Evet, şimdi yakamızı takalım bakalım. Bakın tekrar gösteriyorum şimdi. Şuraya açıklığı bıraktık. Bu yakamız. Şöyle tutun yakanızı. Dıştan örüyoruz yani yine örgünün ana yüzünden. Böyle bir yakamız var. Nereden başlıyoruz? Yine ipimizi alalım. Yakamızın sağ ön köşesini, şu köşeyi şuraya boşlukta batıralım. Yine aynı deminki teknikte gibi sabitleştirdikten sonra şöyle güzel bir tık düğümümüzü attık. O tık ne oldu bilmiyorum. Bakalım. Boşluğa battık mı? 3 tane zincirle yukarı çıkalım. Yani nedir? 3 zincirimiz bir trabzan eder. Şimdi her bir trabzan üstüne bir trabzan örelim. Bakın 1, 2, 3. Şimdi şu var. Arada ne çekiyorduk biz? Bir zincir değil mi? Demek ki araya bir trabzan yeterli oluyor. Bu şekilde. Yine 3 trabzanın üstüne geldik. Her bir trabzanın üstüne bir trabzan şeklinde böyle böyle yarım ay şeklinde gideceğiz yaka boyunca. Şu aradaki boşlukları size göstereceğim bir tek. Bakın yine 3 trabzan yaptım. Arada bir zincir vardı. O boşluğa bir tane trabzanımı yaptım. Bakın şu bizim ekleme yerimizdi. Burada ne yapın? Şu ekleme yerin tam ortasından bir tane batın. Şimdi burada sizin örgünüz ve yününüzün kalınlığına göre ölçersiniz. Mesela ben burada yine evet bir tane yapıyorum. Bu boşluk biraz kalabilir çünkü öbür türlü çok volan yapacaktır. Yani şu boşluk sizi yanıltmasın. Burayı doldurursanız eğer yan yatıyor bizim yakamız, olmuyor. Oraya bir tane yaptım. Bakın yine aradaki boşluğa bir tane yaptım.
Geldim yine 3 trabzanımın üstüne. Sıra boyunca dediğim gibi bu şekilde her bir trabzanın üstüne bir trabzan, her bir boşluğun içine bir trabzan. Yakamızı dolduralım. Bunu toplamda 3 sıra şeklinde yukarı çıkacağız. Yakayı 3 sıra uzunluğunda yapıyoruz yani. Ben biraz şimdi burada hızlı yapıyorum. Bakın yine bir ekleme yerine geldim arka. Bunu nasıl yapın yine? Zaten şurası bir boşluk. Bu boşluğu alın. Tam ekleme yeri olan şurası. Şuraya da bir tane batın. Burada biraz ittirmeniz gerekecek. Oraya bir tane yapın. Bakın yine aradaki boşluk. Gördünüz mü? Şurada. Yapın. Yine 3 trabzanımıza geldik zaten. Yine hemen 3. Şu sıra başına kadar geleyim. Size yukarı çıkmayı da göstereyim. Ondan sonra 3 sıra şeklinde öreceğiz dediğim gibi. Yine aradaki boşluktayım. Trabzanımın üstüne yine 1, 2, 3. Bu hırkayı dediğim gibi dilediğiniz renklerde çalışın. Bakın aradayım yine. Omuz, şu araya bir tane batarsınız. Omuz birleşim yerinde şu boşluğa da bir tane yaparsınız. Onu diyordum. Dilediğiniz renklerde yapabileceğiniz gibi tek renkte çalışabilirsiniz aslında. Tek renk yapın mesela. Bu kenar veya yakalı kısımlarına başka renk yapabilirsiniz. Bakın yakanın diğer tarafına gelmiş bulunuyorum. 1, 2, 3 tanemi yaptım. Şu kenar boşluk var ya, sol tarafındayım şu anda. Şu kenar boşluğa bir tane trabzan yapın. 3 trabzan çekin. Üste çıkacağız çünkü. Ne yapıyoruz? Çevirin örgünüzü. Aynı şekilde bakın her bir trabzanın üstüne yaparak bu şekilde devam ediyoruz. Şöyle göstereyim. Bakın buradan başladım yakama. Buraya geldim. Son köşedekine de bir tane yaptım. Çünkü köşeden başlamıştım. 3 zincirli yukarı çektim. Çektim değil, çıktım. Böyle devam edeceğim. Tekrar buraya geleceğim. 3 zinciri yukarı çıkıp tekrar buraya geleceğim. Toplamda 3 sıra yapacağız.
Bakın şimdi 1, 2, 3. sıramın sonuna geliyorum. Yine ön izinde olmuş oluyorum doğal olarak. Son olarak şurada yukarı çıktığımız zincir var ya, oraya da batayım. Oraya da üstüne bir trabzanımı ekleyeyim. Şimdi 3 sıra yakamı yapmış oldum. Şimdi yapmanız gereken şey çok basit. Ben yine aynı renkle devam ediyorum. Dediğim gibi bu renklerde istediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Önemli olan 3 sıra yakayı çıktınız. Şimdi yapacağımız şu. Buradan başlayarak bakın şöyle göstereyim de daha anlaşılır olsun. Yakadayım ya ben şu anda. Yani demek ki sol taraftayım. Buradan başlayarak dümdüz böyle aşağı doğru inip hırkamı böyle çepeçevre gidecek şekilde sık iğne yapacağım. Ta ki yakamın öbür tarafına gelene kadar. Bu bir, zaten bu 1, 2, evet 3 sıradan meydana geliyor kenarlar. Nasıl? Şöyle yapın. Yakanın son kısmına geldiniz mi? Tutun şöyle. Bir zincir çekelim. Yani sık iğne için bir zincir yeterlidir. Şimdi burada boşlukların içine, boşluk demeyeyim de hani 3 zincirli yukarı çıktınız ya. O zincirin orta kısmına bir yere batın, bir sık iğne yapın. Yani bunu kendi göz ayarı da yapabiliriz. Volan olmayacak şekilde. Bakın hep şu baş olan yerlere batıyorum. Çıktığımız yerlere. Sıra başlarından. Böyle böyle sık iğnemi tamamlıyorum. İlla bir sıraya girmeniz gerekmiyor burada. Nerede sıranızı rayına sokarsınız? Trabzanın üstüne geldiğiniz zaman. Yine her bir trabzanın üstüne bir sık iğne, her bir boşluğa bir sık iğne. Yanlış unutmayın, aşağıda üçlü köşeye geleceğiz ya. Köşenin arasını mesela 2 zincir çekiyorduk. Oraya doğal olarak 2 sık iğne yapacağız. Bakın böyle ben şu anda aşağı doğru iniyorum. Sık iğne şeklinde. Bu şekilde yapalım. Şu aşağı kadar geleyim size bir göstereyim. Ondan sonra zaten bu çepeçevrelerini yapacağız, tamamlayacağız. Size düğme yerlerini ve düğme nasıl yapılıyor, yani ben buna göre nasıl bir düğme yaptım onları göstereceğim. Şu aşağı kadar geleyim de şuradaki şeyi göstermiş olayım size. Bakın hırkamın sol tarafından aşağı doğru iniyorum. Her bir trabzanımın üstüne. Hızlı yaptım herhalde ben yine ama şöyle yavaş yavaş yapayım. Bakın her bir trabzanın üstüne bir sık iğne. Boşluklara bir sık iğne. Bak dediğiniz yere şuraya geliyorum şimdi.
Çünkü oraya bir tane yaparsanız volan yapacaktır. Şu ilk yakada gösterdiğim yerde de elinize göre yapın. Yani gerekli görürseniz sıraya o şu çubuk olan yerlere gerekli görürseniz bir tane fazla sık iğne yapın. Bakın ben sıra gitmediğim halde gayet dik durdu orası. Volan da yapmadı, bir şey yapmadı. Boşluğa geldim. Köşedeki üçlü trabzanımın üstüne 3 tane yaptım. Bakın buradaki boşluklar 2 zincirdi biliyorsunuz. Doğal olarak 2 sık iğne yapıyorum. Hop, buraya dönüyorum. Şöyle arkaya doğru gideceğim. Şimdi bunu tabii ben size bunu bu şekilde gösterirsem bütün hırka boyunca yerli diziler gibi 2 saat sürer bu video. Hiç hoş olmaz. Bakın buradan başladım. Sık iğnemle bu şekilde böyle dönüyorum. Buradan dönüyorum. Yukarı çıkıyorum. Ta başladığım yere kadar sık iğne geldim. Sık iğneden sonra ne yapıyorsunuz? Bunun amaç çok basit. Sık iğnemizi yaptık. Ben şimdi mesela sık iğneden sonra neftiğime döneceğim. Bir sıra burada daha rahat gösteririm. Renk orada değiştirmemişim. Burada değiştireceğim. Bakın sık iğnemi kırmızı yaptım. Sık iğne bittikten sonra yine çepeçevre yaka dahil, buradan başladığım için zaten görünecek. Mesela lacivert renkli bir sıra yine hepsinin çevresine trabzan yaptım. En son sırada yine bir sık iğne yapıyoruz. Mesela ben burada beyazı kullanmışım. Yani toplamda neyimiz oluyor? Bir sık iğne sırası, bir trabzan sırası ve bir sık iğne sırasıyla hırka bitiyor. Bu şekilde yapacağız. Ondan sonra ben size bu düğme yerlerini ve düğme deliklerini göstereceğim. Kollarda nasıl yapıyoruz? Kollarda sadece 3 sıra sık iğne geçtim ben. Çünkü çok uzun, çirkin duruyor. Yani ana rengimden bir sık iğne geçtim. Lacivertimden ikinci sıra, beyazımdan da üçüncü sıra. Yani yine toplamda 3 sırayı tamamladım. Sık iğne, trabzan, sık iğne oldu burada. Burada 3 sıra sık iğne oldu. Yakayı da dahil ediyorsunuz, bunu unutmayın. Trabzanı döndünüz. Yani yakaya da takılıyor tekrar. Yaka toplam 1, 2, 3, yani 4 trabzan 2 sık iğneden meydana geliyor. Şimdi bunları da yapacağız. Ondan sonra düğme bölümümüze geçeceğiz.